Bugüne kadar sürekli bir artık gelenek haline geldi. Toplumumuzun değişik kesimlerinden temsilen kendi sahalarında tecrübeli, başarılı Konyalı hemşehrilerimizi yönetime alıyoruz. Biraz vakti müsait olmayan veya devam edemeyen arkadaşlarımız da kendi ricalarıyla yönetimden ayrılıyor. Bu son birkaç olağanüstü olan genel kurullarda da olsun veya olağan genel kurullarda hep böyle olmuştur. Bugüne kadar beraber çalıştığımız arkadaşlarımıza burada tekrar teşekkür ediyorum. Bugüne kadar beraber geldik. Yeni bir heyecan, yeni bir soluk. Bu bayrak yarışında yeni görev alan arkadaşlarıma da yine başarılar diliyorum. Atiker Konyaspor olarak biz bu yolda kurumsallaşma adına, tesisleşme adına inşallah daha üst hem sportif başarı hem de kulübümüzün çok daha büyük bir potansiyele ulaşması için bu arkadaşlarımızla yeni bu görev dönemimizde herkese başarılar diliyorum. Tabii hep söylüyoruz, Eskişehir'deki fotoğraf karesi diyoruz. Süper Lig'e çıktığımız ilk sezonumuzdaki o birlik ve beraberlik bu başarımızın sırrıdır. İnşallah yine aynı başarıyı daha da artırarak sağlayabilmek için taraftarımızla, basınımızla, yönetim, futbolcu, teknik heyet, tüm ilgili kurum kuruluşlarla, şehrimizi yönetenler, vekillerimiz, Ankara'daki bürokratlarımızla inşallah tekrar bir başarı yakalamak için yola çıktık. Cenab-ı Allah mahcup etmesin, inşallah bu yolda elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çaba sarf ediyoruz. Yine bu salonda geçen hafta bu 16 Mart'taki genel kurulumuzda Konyaspor'umuzda birçok genel kurullar yaşadık ama gerek yapılış şekliyle gerekse katılım şekliyle çok güzel bir genel kurul yaşadık. Emeği geçen tüm arkadaşlara yine bu vesileyle teşekkür ediyorum. Genel kurul öncesinde de Dernekler masasıyla yaptığımız çalışmalar sonucunda aşağı yukarı Kasım ayından itibaren bu çalışmaları başlatmıştık. Delegelerimizle ilgili bir çalışma yapıldı ve son halini genel kurulumuzda gördünüz. İnşallah eğer üye olmak isteyen, delege olmak isteyenler varsa yine şartları bellidir. Konyaspor'umuzda tüm futbol severleri, ilgili olan futbol severleri aramızda görmekten tabii ki memnuniyet duyacağız. Yani yeni delegeler inşallah Konyaspor'umuza da bir heyecan katar diye düşünüyorum. Bu önümüzdeki bir sonraki olağan genel kurula kadar yeni delegeleri de inşallah bekliyoruz. Bununla birlikte tabii Konyaspor'umuzun en büyük sıkıntılarından bir tanesi olan bu mali yapı konusunda aşağı yukarı 5-6 sene önce göreve geldiğimizdeki halimiz ortadaydı biliyorsunuz. PTT 1. Lig'de transfer yasağı olan ve 42 milyon borcu olan kulübümüzü inşallah bu süre içerisinde aşağı yukarı sezon sonu elde edeceğimiz performansa göre ya tamamen sıfırlanmış olacak ya da çok az bir borçla bu sezonu inşallah kapatmış olacağız. Yani hem sportif başarı hem de bizim gibi Anadolu şehirlerinde ödenmesi çok zor olan bu borçların kapatılması biliyorsunuz birkaç sezondur birinci önceliğimizdi. Elhamdülillah bunu yakalamış bulunuyoruz. Burada yine emeği geçen herkese, hem şehrimizi yönetenlere, milletvekillerimize, Ankara'daki bürokratlarımıza ve tabii ki yine taraftarlarımıza ve yönetici arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu kolay olmadı. Belki çok eleştiriler falan da alındı ama efendim işte niye transfer yapılmıyor, niye daha farklı bir şeyler yapılmıyor diyerek biz bildiğimiz yoldan şaşmadık. Elhamdülillah geldiğimiz noktada gayet sevindirici. Bugün baktığımızda birçok Süper Lig kulübü borç batağında ve değişik şekillerde yeni finans kaynakları arayışlarına giriyorlar veya borçlanıyorlar. Bizim öyle bir derdimiz yok. İnşallah bu bütçe disiplini devam eder. Çünkü Anadolu kulüpleri eğer bir borç sarmalına girerse buradan çıkması çok zor oluyor. Biz bunu yaşadık, gördük.
Kendilerine de tavsiyem, sürekli hep konuşuluyordu. Hani UEFA'nın mali kriterler uygulanacak falan diye. Ne zaman Süper Lig kulüpleri ceza almaya başladılar, o zaman anlaşıldı yani bu işin önemi. Konya olarak bir model geliştirdiğimizi düşünüyorum. Birçok Anadolu kulübüne örnek olabilecek olan. İnşallah bu yolda devam edeceğiz. Sportif başarı olarak tarihimizde ilk defa genel kurulumuzdan hemen bir gün sonra Kadıköy'de galip geldik. O da yeni yönetime nasip oldu. Ayakları uğurlu geldi diyelim inşallah yeni arkadaşların. Kendilerine de biraz pay vermiş olan. Ama çok güzel bir mücadeleydi. Takımımız çok üstün bir oyun sonucunda ilk defa galip geldi. Sonuçta her şeyin bir ilki vardır diyelim. Kadıköy'de artık unuttuk. Yani orada bir daha puanımız yok falan demiyoruz. Tabii ondan önceki Başakşehir mağlubiyeti vardı. O beklenmedik bir mağlubiyetti. Onun üzerine Fenerbahçe galibiyeti zannedersem camiamızı çok mutlu etmiştir. Yine ilk altıyı, yani beşincilik olur olmaz bilmiyorum, İlk altıyı zorlayan bir mücadelenin içerisine girdik. Kupada da inşallah finali hedefleyen bir takımımız var. Bu yolda ilerliyoruz. İnşallah kalan haftalarda bu başarıyı da sağlayacağımızı düşünüyorum. Yeni dönemde en büyük hedeflerimizden bir tanesi tesisleşmeyi tamamlamaktır. Bu hususta genel kurulumuzda kısaca tanıtımını yaptığımız yeni kamp merkezimizin, yeni tesislerimizin tamamlanmasını hedefliyoruz. Bu sene içerisinde ihalesini yapıp önümüzdeki sezona kalmadan bu tesisi yetiştirmeyi hedefliyoruz. Eğer her şey yolunda giderse Konya'mıza ve Konyaspor'umuza belki de önümüzdeki 50 yılını bu anlamda kurtaracak olan, onlara hizmet edecek olan bir projeyi başlatmış bulunuyoruz. Bu konuda yine hem şehrimizi yöneten hem sayın milletvekillerimize ve Ankara'daki bürokratlarımıza büyük iş düşüyor. Biz Konyaspor olarak gerçekten hem sportif anlamda hem tesisleşmede tırnağımızla kazıyarak geliyoruz. Hiçbir şey hazır değil. Hiçbir yerde sonsuz imkanlar yok. Yani Anadolu'da belki bazı farklı örnekler olabilir ama Konya'mızda biz bunu bir nevi alın terimizle yapıyoruz. Tüm bu çalışmaları gerek sportif başarı olsun gerekse tesisler konusunda biliyorsunuz stadyumu da Konya Büyükşehir Belediye'miz yapmıştı. Ve bir takas yoluyla Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devredildi. Kayacık tesislerinin de şu anda devri tamamlandı. Yani Konya Büyükşehir Belediye'miz gerçekten bu konuda hem örnek olmuştur hem de büyük bir işe imza atmıştır. İnşallah yine Konyaspor olarak bu tür zor projelerde üstesinden geleceğimize inanıyorum. Diğer taraftan mevcut Konya Büyükşehir Belediyesi Stadyumu'nun yanına yan tesisler de yapacak. Yüzme havuzu veya yan sahalar. İnşallah Konya Anadolu Selçuklu Spor'umuzun da maçlarını yapabileceği bir küçük bir tribünlü bir sahada orada inşa edilecek. Tabii o geçiş döneminde nasıl bir eğer yetişmezse Selçuk Üniversitemizle inşallah bir işbirliğine gireceğiz. Selçuk Üniversitesi sahasını inşallah Sayın Rektörümüz Mustafa Şahin Bey'le de görüştüğümüz kadarıyla eğer yetişmezse maçlarımızı orada da oynama durumu olabilir. Çünkü peyderpey eski şu andaki Atatürk Stadyumumuz yıkılacak. Onun yerine mevcut Büyükşehir Stadyumumuzun yanına yan sahalar yapılacak. Bu süreci de inşallah iyi bir şekilde atlatacağımızı düşünüyorum ben. Hazır Konya Anadolu Selçuklu Spor demişken yine altyapımızı tabii ki daha modern, daha böyle bilimsel metotlarla destekleyen bir çalışmaya gireceğiz bu dönemde. Genç takımlarımıza, şimdi Kayacık'taki mevcut tesisimizi genç takımlarımıza tahsis edeceğiz. Hem fiziki ortam olarak hem de üniversiteyle işbirliği yaparak gerekirse yurt dışından da danışmanlar getirerek altyapımıza yeni bir vizyon kazandırmayı düşünüyoruz. Bununla birlikte oradan yetişen çocuklarımıza yine Konya Anadolu Selçuklu Spor'da profesyonel futbol hayatına geçiş sürecinde böyle bir imkanı daha da profesyonelce yapma hedeflerimiz var. Tüm bunlarla birlikte tabii ki olmazsa olmazımız taraftarlarımızla ilgili de projelerimiz nihayete kavuşmak üzere. Bu hedefleri koyarken belki çok inandırıcı olmuyor ama gerçekleştiğini görmek bizleri çok mutlu ediyor. Kısmet olursa zannedersem bugün Sertifikalı taraftar eğitiminin ilki bugün başlatılacak. Yine üniversiteyle işbirliği yaparak Taraftar Derneğimiz bu eğitimleri başlatacak. Kendileri biraz sonra sizlere bu bilgiyi aktarabilirler. Tüm bunları düşündükçe Konyaspor'umuzun inşallah yeni bir vizyona kavuşması ve 100. yılına biz bu kulübü hazırlamak üzere yola çıktık. İnşallah önümüzdeki dönemlerde sizlere peyderpey yine bu projelerden hem hedeflenen projeler hem de gerçekleşenleri hem de başlatılan projeleri beraber sizlerle yaşayacağız, göreceğiz. Cenab-ı Allah nasip ederse.
Abi.